Ekonomik kriz sürecinde vatandaşların acil nakite ihtiyaçları artıyor. Maaşları ile geçinmekte güçlük çeken, yaklaşan Ramazan Bayramı öncesinde birçok masrafı bulunan kişiler ise bankaların düşük faizli ve faizsiz kredi paketlerini yakından takip ediyor. O bankadan müşterilerine çok önemli faizsiz ihtiyaç kredisi duyurusu geldi. Ramazan Bayramı öncesi nakite ihtiyacınız varsa bu kampanyayı sakın kaçırmayın. Tam 50.000 TL faizsiz ihtiyaç kredisi verilecek. Üstelik 36 ay vadeli olarak kredi destek paketi sunulacak. Faizsiz ihtiyaç kredisi şartları ve detaylar haberimizde. Faizsiz 50.000 TL ihtiyaç kredisi duyuruldu. Türkiye İş Bankası'ndan milyonlarca müşterisine bayram öncesinde çok güzel haber geldi. Acil nakit ihtiyacı olan herkes İş Bankası'na başvuru yapması halinde 50.000 TL'ye kadar faizsiz kredi desteği alma fırsatı elde edecek. Sıfır faizli kredi kampanyasına katılmak isteyenler başvurularını Türkiye İş Bankası şubelerinden yapabilecek. İş Bankası'nın bu kampanyası için başvuru süresi var.
Ay sonuna kadar
Devam edecek başvurular için İş Bankası'nın mobil uygulaması ve internet bankacılığı hizmetleri üzerinden de müracaat edebilirsiniz. Faizsiz ihtiyaç kredisi ayrıntıları belli oldu. Türkiye İş Bankası tarafından bayram öncesi başlatılan faizsiz ihtiyaç kredisi kampanyasının ayrıntıları ortaya çıktı. Başvuru yapmak isteyenler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve 18 yaşından büyük olmalı. Aynı zamanda bankalara gecikmiş kredi ya da kredi kartı borcu bulunmamalı, 36 aya varan vade seçenekleri ile sunulan faizsiz kredi 50.000 TL limitli olarak veriliyor. Krediden yararlanmak için aynı zamanda İş Bankası müşterisi olmak gerekiyor. Türkiye İş Bankası müşterisi olmak için hemen bir hesap açtırabilir ya da maaşınızı İş Bankası'na taşıyabilirsiniz. 3 gün içinde ihtiyaç kredisi hesaba geçiyor. Türkiye İş Bankası'nın faizsiz kredi kampanyası kapsamında başvurular hızlı bir şekilde mobil ve internet bankacılığı üzerinden yapılabiliyor. Başvuru sonucu da 5 dakika içinde cep telefonunuza SMS olarak geliyor. Başvurusu onaylanan kişiler ödemesini almak için banka şubelerini ziyaret edebiliyor ya da banka hesabı üzerinden ihtiyaç kredisi ödemesini alabiliyor. Faizsiz ihtiyaç kredisi başvurusu için son başvuru tarihi 30 Nisan 2023 olarak belirlendi. Bu tarihe kadar başvuru yapanlar kredi imkanından faydalanacak.